Birinci T B M M'nin özellikleriyle ilgili bir sorumuz var arkadaşlar karşımızda. Sorumuz şu şekilde. Büyük Millet Meclisi açılışından itibaren daha ziyade kendi durumunu yasallaştırma, evet, yasallaştıracak kararlar almıştır diyor. Buna göre bir. yirmi dört Nisan önergesinin kabul edilmesi, iki. Hiyaneti Vataniye Kanunu'nun çıkarılması, üç. Gerektiğinde yabancı ülkelere muhtıralar verilmesi, yani tehditler gönderilmesi, resmi tehditler. Gelişmelerden hangilerinin Büyük Millet Meclisi'nin durumunu yasallaştırmaya yönelik olduğu söylenebilir diye bir sorumuz arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi yasallaşma içte ve dışta olur arkadaşlar. Ben bir devlet kurduysam içeride bir takım kararlar alacağım ki bu ülkenin lideri benim. Yasal olarak bu devlet benim, benim dışımda bir devlet yoktur mantığını ortaya koymam gerekiyor. Bunun yanında dışarıda da yabancı ülkelere ey yabancı ülkeye bak komşu haberin olsun bu ülkenin temsilcisi benim demem gerekiyor. İşte seçeneklerimizi bu ölçüde değerlendirecek olursak yirmi dört Nisan önergesi arkadaşlar e, meclisin açılmasından bir gün sonra kabul edilen ve içerisinde birçok kararın olduğu e, önergedir. Mesela içinde T B M M'nin üzerinde güç yoktur kararı vardır. Ve henüz anayasası olmayan bir T B M için benim üzerimde güç yoktur kararı ben bu ülkenin yasal yöneticisiyim anlamına gelir. Bu yüzden birinci öncülümüz doğrudur. Hiyaneti Vataniye Kanunu ise evet yine T B M tarafından çıkartılan ve asker kaçaklarını önlemeye yönelik, isyanları önlemeye yönelik, devlet otoritesini sağlamaya yöneliktir. Yani bakın bir meclis kanun çıkartıyorsa ben devletim anlamına gelir bu. Çünkü kanunları devletler çıkartır. O zaman bu da T B M M'nin yasal bir e, devlet olduğunun, bunu yasallaştırmaya çalıştığının kanıtı olarak gösterilebilir. Bunun yanında gerektiğinde yabancı ülkelere akıllı olun muhtıraları gönderildiyse muhtıra diyoruz arkadaşlar. Muhtırayı yabancı ülkeye sen gönderiyorsan bu şu anlama gelir. Bu ülkede ben varım. Bu ülkenin temsilcisi benim. Benimle muhatap olacaksınız. İşte bu da T B M M'nin her üç öncülde e, kendi durumunu yasallaştırmaya yönelik olduğunun kanıt olarak gösterilebilir. Doğru seçeneğimiz Edirne seçeneğidir arkadaşlar.